Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayız. Bu sefer Beşiktaş'ı değerlendiriyoruz. Beşiktaş bu sezon şu anda kadrosuna kimleri kattı?
David Jurasek, Kyle Walker-Peters, Tammy Abraham ve Orkun Kökçü.
Peki şu anda 3 büyükleri baz aldığımızda en iyi transfer tercihlerini kim yaptı?
Beşiktaş.
Peki sence Orkun Kökçü'nün Beşiktaş'a gelmesi illaki Beşiktaş'a belli bir değer katacaktır. Sence Beşiktaş'ın Galatasaray ve Fenerbahçe kadar şampiyonlukta ciddi bir adaylı olduğunu düşünüyor musun?
Şu anda Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre birazcık daha geride olduğunu söyleyebilirim ama bir stoper ve bir kanada her şey çok farklı olabilir.
Ama sadece bunları transfer etmek değil, geniş kadro içerisinde bunları yedekleyebilecek de yani 2-3 tane de ekstradan takviye yaparsalar veyahut da şöyle Beşiktaş'ın 13-14 tane çok iyi futbolcusu olursa sadece ligde olabilirse şampiyonluk şanslarının ben de olacağını düşünüyorum ama iki tarafta da hem Avrupa'da hem de Türkiye'de yani en az bir 7-8 tane daha yani yedek de futbolcu mesela geniş kadro içerisinde takviye yapmaları gerekiyor ama ben eğer ki sadece lige odaklanacaksalar yani 13-14 tane iyi futbolcusu olursa Beşiktaş'ın da ben Fenerbahçe Galatasaray kadar şampiyonluk şansının olacağını düşünüyorum ve şu anda transfer yönünden en başarılı hamleyi de ben Beşiktaş'ın yaptığını düşünüyorum. Galatasaray Sané'yle müthiş bir başlangıç yaptı. Ondan sonrası gelmedi.
Ama devamı gelmedi.
Gelmedi ama gelecek gibi duruyor.
Gel.
Osimhen biraz Galatasaray'ı sekteye uğrattı. Fenerbahçe'de ise 15-20 gün sonra Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı. Bugün ilk Şampiyonlar Ligi ön eleme turları başladı. Bir sonraki turda Fenerbahçe oynayacak ve biraz ağır kalıyor gibi duruyor.
Ve rakipleri de çok zor.
Ama Beşiktaş gerçekten şu anda onlar da Shakhtar Donetsk'le eşleştiler. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet.
Onlar da Shakhtar Donetsk'le UEFA ön eleme maçı yapacak.
Shakhtar Donetsk.
Bence o da önemli. Beşiktaş'ın bu sezonki seyrini etkileyecek. Ama ben Beşiktaş'ın yerinde olsam bu sezon gerçi Avrupa'da da puan lazım ama ligi daha çok önemsemeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım zaman bize ne gösterecek ama benim de düşüncem şu anda Beşiktaş Galatasaray'dan da Fenerbahçe'den de transfer hamlesi olarak daha iyi gidiyor ama Fenerbahçe sanki şu 15-20 günlük süreçte daha iyi hamleler yapacak gibi geliyor.
Fenerbahçe'nin amacı Asensio ile anlaşmış Fenerbahçe. Asensio tatilde benim bildiğim kadarıyla Skriniar'ı bekliyor. Asensio ve Skriniar'ı aynı uçakla İstanbul'a getirecek. Fenerbahçe'nin planı o galiba. Benim bildiğim o.
Olabilir. Peki Beşiktaş'ın Orkun Kökçü'yü açıkladığı videoyu izledin mi? Mesela sandalla geliyorlar falan.
Evet. Şifo Mehmet vardı. Pascal Nouma, Ceza.
Güzel reklam olmuş ama.
Çok güzel reklam yapmışlar. Şifo Mehmet'in de dedi ben bir yolcu alıp daha geleceğim kişi de Valkı ama ben şöyle bir yerlerde okudum.
Yani orada bir gönder bir kişiyle daha gel.
Orada Kadıköy'deymiş. Yani Fenerbahçe'den bir oyuncu alınabilecek.
Sence kimi?
İrfan Can Kahveci'yi bence çok istiyorlar bence.
Benim de ilk aklıma geldi. İrfan bak şimdi mesela Fenerbahçe'nin gözden çıkardığı Djiku var, Beka var. Mesela İrfan Can'a fazla şans verecek gibi düşünülmüyor.
İsmail.
İsmail mesela, bu futbolcular Beşiktaş'a gelse Beşiktaş şampiyonluğun en önemli adaylarından birisi olur. Her ne kadar Fenerbahçe kan kaybetti gibi dursa da aslında Fenerbahçe'nin gerçekten iyi bir kadrosu var ama değerlendirilemeyen iyi. Bak ben diyorum Beka, Djiku ve İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a geçsin. Beşiktaş bir tane de sol açığa iyi bir sol açık alsın. Bence Beşiktaş şampiyonun en önemli adaylarından birisi olur. Haksız mıyım?
Yani değil.
Katmak istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Hoş.